Bundan böyle otur deyince oturacaksın, dur deyince duracaksın.
Merhaba arkadaşlar. Ben bugün TRT Çocuk Oyun Dünyası oyunu oynuyorum. Burada kasabalar, karakterler ve taşıtlar bile var. Kesin neler oynayacağız neler.
Vakıf katılımın sunduğu kuruluş Orhan
Her kullanıcı seçelim ve kullanıcı adını da Yunus Emre Üstün yazayım. Herkes bana Yunus Emre diyor. Bir keresinde harika bir oyun videosunu yapmak istedim arkadaşlar.
İyice şey yapar, evler yavaş iyice.
Ama ben başlamadan önce kanalıma abone olun ve like atın. Hadi o zaman başlayalım. Dostum ne derdi? Aa, bu arabada dostum arkadaşım geldi.
Merhaba arkadaşım.
Yok.
Eğlence dolu kasabamıza hoş geldin.
Bunu.
Benim adım Dost. Burada geçireceğin keyifli vakitlerde sana ben eşlik edeceğim.
Memnun oldum dost. Arkadaşlar onun sesi biraz az oldu.
Kasabamız doğanın içinde büyük bir eğlence merkezi. Burada harika oyunlar var. Üstelik sen oynadıkça yenileri açılacak. Zamanla farklı karakterler, taşıtlar, bitkiler karşına çıkacak. Çevreyi de istediğin gibi düzenleyebileceksin. Oyunlar arkamda gördüğün binaların içinde.
Arkadaşlar bu yazıyı olsun bana diyor.
Hadi kasabayı keşfetmeye başla.
O hayvanın adı köpek.
İhtiyacın olduğunda yanında olacağım.
Şimdi ressama girelim. Orada harika resimler yapabiliriz arkadaşlar.
Salçalı makarna, bir de kara lahana çorbası. Sevmiyor muydun sen?
Şimdi açılacak arkadaşlar.
Bizim bir numaralı yemeğimiz o bizim.
Merak etmeyin. Burada gemi. Merhaba. Şimdi buradan basacağız.
Ne kadar
Ve şimdi buradan kahverengi alıyoruz ve gemiye boyuyoruz.
Bir tane video var internette, sen onu gördün mü?
Ne?
Adam Afrikalı birisiyle konuşuyor.
Görmedim.
Seç, çiz.
Tamamdır. Çok güzel oldu şu arkadaşlar. Gemiye boyadığımda onu çekeceğim. Baksanıza.
Geminin oturma yeri de yap. Heh, tamam. Çok güzel oldu. Şimdi de koyu kahverengini boyuyoruz. Bu çok güzel bir kahverengi gemisi oldu arkadaşlar. Şimdi de diğer kahverengisi oldu. Sonu ve burayı.
Sil, çiz, sil, boya.
Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar.
Göre yürütebilirsin.
Şimdi geldim arkadaşlar. Şimdi dostum.
Yerine bas ve gör. Zamanla yeni binalar, taşıtlar, karakterler belirecek.
Hep öyle yeri diyor ki çıktı Afrikalılar bulamıyor, Afrikalılar çocuklar bunları yiyemiyor falan.
İstediğini alıp kasabaya yerleştirebilirsin.
Bayağılıp bayağılıp duruyorlardı.
Tamam dostum köpek.
Videonun daha devam var. Annen seni yemiş oğlum diyor.
Yeni yapacağım. Şimdi hangi oyunu? Tarla. İlk olarak tarla yapıyoruz ya. Bir keresinde onu oynardım dün. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi açılacak, merak etmeyin.
Bir daha açalım ya.
Hmm.
Hep, hep.
Burada hata var arkadaşlar.
Geberecekler baba büyük olacak.
Dönerci bir şey mi o?
Azeri bir adamdı Erzurum'da.
Geldim arkadaşlar.
İşini bitirdikten sonra da akşamüstü yemeğe götürüyorlardı beni.
Sadece bir tanesini oynayabildim. Şimdi size hoşça kal diyorum.
O 4-5 kişi Yavuz, ben, o.
Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.